Bir dakika. Bir bakayım bakayım.
Yayın geldi mi bakayım.
Abi popülerliğime baksana, haftalık kim lider? Çaktırmama sakın.
Hmm.
Sen bakamazsın hacı.
Emsal abi hepsini sana atmış ya.
Niye lan?
Hepsi kendini atmış.
<laughs> Abi çaktırma.
Hayır ya.
<laughs>
Oluyor mu şimdi bu?
Hacı bir tane 50'lik de var sende. Onda da gözüm var da işte korkuyorum onu biraz.
Hayır, 50'liği alma.
Hacı korkuyorum.
50'liği alma.
Onu benim gözüm var abi.
Hacı korkuyorum işte onu atmakta biraz.
Hayır.
Ya zaten bir şey yapamazsın da işte.
Kim at kim atayım abi? Bize de bir söyle abi.
Yine insan çekiniyor yani, biliyor musun?
Yayın açılmış abi.
Evet, yayın gelmiş. Abi bunu kapattım.
Kübra da gelmiş. Kübra herkesten iyiydik.
Kübra zaten gelmesi olmuyor.
Yayın niye duruyor? Neden duraksıyor hacı?
Geriden geliyor abi.
Yo.
Fazla delay mi koydun?
Hemen teşhisi koyuyorum, bekleyin.
Doğru doğru abi, donuyor biraz. Ne oldu lan, yayın gitti benden.
Yayın gitmedi aslında da yayını açamadı.
Abi sen ne kadar delay koydun?
Ara belleğe sorun yaşandı. Bu nedenle. Ne?
Sen çok delay koymuşsun abi.
Delay koymadım.
Hacı şey,
Ama
dur şu yayını falan kapatayım şuradan.
Tabii onu falan kapat. Hacı.
of.
Tost makinesine döndük yemin ederim.
Başka ne açık arkada?
Yayın donuyor. Vodafone çırpıtıyor beni.
Hiçbir şey yok şu an arkada.
İnternetinde mi sorun var senin?
Hacı bir daha başlatabilir miyiz yayını?
Abi bak herkes diyor donuyor.
He?
Bir daha başlatalım ya şu yayını.
Kapat.